Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle ufak bir çekilişimiz var. Onun hakkında bilgi vermek için çekiyorum bu videoyu. Çekilişimiz 23 Aralık günü son bulacak ve 25 Aralık'ta bir canlı yayınla beraber size çekiliş sonuçlarını aktaracağım. 3 tane yılbaşı kıyafeti dağıtıyorum ve diğer BRKD ve Hayro da benim gibi aynı şekilde 3'er tane kıyafet dağıtacak ve Discord üzerinden de 3 şanslı kişi tekrardan çekilişten 3 tane kıyafet kazanabilecek. Toplamda 12 tane ödülümüz var. Şimdi hemen size kıyafetimizi göstereceğim. Kıyafetimiz bu şekilde. Şimdi bu kıyafeti kazanabilmek için ne yapmanız lazım? Hemen yapmanız gereken şeyleri söylüyorum size. Videomun altına yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve beni takip etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde videonun altına ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Oyuncu ID'nize, kullanıcı adınızı ve bulunduğunuz server'ı yazmanız gerekiyor. Aynı şekilde bunları da Discord sunucusuna Türkçe bölümüne girdikten sonra Türkçe kanalında çekiliş bölümü var. Oraya yine kullanıcı adınızı, ID'nizi ve oynadığınız server'ı yazmanız gerekiyor. Size Discord linkini videonun altında bırakacağım. Şimdi hemen nasıl dil seçip nasıl Türkçe kanalları görebildiğinizi kısaca göstermek istiyorum. Şu şekilde buradan Türkçe dili seçtikten sonra aşağıda oluşan çekiliş katılım kanalı yazıyor gördüğünüz gibi. Buraya örnek olarak arkadaşlarımız yazmış nick, ID ve server olarak. Bu şekilde nickinizi, ID'nizi ve serverınızı yazmanız lazım. Ama bunu yapmadan önce benim videomun altına da aynı şekilde BRKD'nin ve Hayro'nun videosunun altına da hepimizi takip edip videoları beğenip ve videoların altına yorum bırakmanız gerekiyor. Nick, ID ve server. Eksik bilgi olursa eksik bilgiden dolayı o kişilere ödül yollanmayacak arkadaşlar. Lütfen buna çok dikkat edin. Eksiksiz bir şekilde yapmaya. Videoların altına yorum yazın ve aynı şekilde Discord sunucusuna da katılarak oralara yazmanız gerekiyor. Yine nickinizi, ID'nizi ve server'ınızı. Şu an için kıyafeti gösterebiliyorum sizlere. Şu an kıyafetimizin adı Noel Sıcaklığı. Ekstra yanında herhangi bir ödül belki eklenebilir ama bu çok net değil. Onun için kıyafet hakkında bilgi vereceğim sizlere. Kızda da erkekte de çok tatlı duruyor.
Güzel bir kıyafet. Ve çekilişe katılım gününün son 23 Aralık olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şimdiden katılımlarınız için teşekkür ederim ve hepinize bol şans diliyorum. Bilgilerinizi eksiksiz doldurmayı unutmayın. Hoşçakalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olursa videomun altına bıraktığım kendi Discord adresimden de bana ulaşıp sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.